Süleyman Demirel Üniversitesi 2023-2024 akademik yılı mezuniyet töreni düzenlendi. Düzenlenen mezuniyet törenine binlerce mezun ve aile katılım sağladı.
Süleyman Demirel Üniversitesi mezuniyet törenini Atatürk Stadyumunda gerçekleştirdi. Mezun olan öğrenciler ve aileleri bu duygu dolu günle ilgili düşüncelerini AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
Kuzenimiz için geldik. Çok mutluyuz. Ben de daha önce Süleyman Demirel mezunuyum. Bu duyguları tekrar yaşamak çok güzel. Herkese mutluluklar diliyorum. İnşallah başarıların devamı gelir.
Kuzenim mezun oluyor. Çok heyecanlı ve gururluyuz. Onun en mutlu günde yanında olmaktan da çok mutluyuz.
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Gerçekten artık son senemiz. 4 sene sonunda çok mutluyum.
Ben bugün en yakın arkadaşlarımdan biri için buradayım. Onun heyecanına ortak olma fırsatı bulduğumuz için çok mutluyuz.
Vallahi çok heyecanlıyım. Yeğenim benim. Ben kendi oğlumun mezuniyet törenine katılamamıştım. Pandemiden dolayı olmamıştı. Sanki böyle kendi oğlum, çok sevdiğim bir yeğenim. Çok şükür mezun oluyor. Hepimiz çok heyecanlıyız. Anneannesi, eniştesi, amcası, dedesi, babaannesi hepimiz geldik. İnşallah çok başarılı olur. Bekliyoruz, ümit ediyoruz başarılı olmasını.
Erkek kardeşim mezun oluyor. Daha önce de başka bir üniversitedeydi. Bu ikinci üniversitesi ve lisanstan mezun artık. 4 sene bir tamamladı. Daha başarılı olacağı hani bir ömür diliyorum kardeşim için de. Tebrik ediyorum onu.
Yani güzel anılar biriktirdik. Onun haricinde zor zamanlarımız oldu dersler konusunda özellikle. Ama yani her şeyin sonucu olarak şu an diplomayı almaktan dolayı çok mutluyum.
Yani çok mutluyum, çok heyecanlıyım. 4 yıllık bir zorlu süreç geçirdik ve sonunda bitiyor. İnşallah başarılı oluruz hayatta. Teşekkür ederim.
Çok mutluyum. Sonunda bitirebildim 4 yılda. Zorlu bir süreçti ama güzel oldu sonu.
4 yıldır bugünü bekliyorum. Çok mutlu ve heyecanlıyım.
Çok mutluyum. Bütün öğrencilerimizin mezuniyet törenini kutluyorum.
Heyecanlıyız, mutluyuz. Güzel bir gün. Ben mezun olamıyorum ama yine de mezuniyete katılmak güzel.
Merhaba, bugün okulumuzun son günü. Mezuniyet töreni için hepimiz burada toplandık. Sınıf arkadaşlarımız, ailelerimiz. 4 yıl geçti ama nasıl geçtiğini anlayamadık ama güzel geçti diyebilirim. Havacılık yönetim mezunları olarak bu bölüm güzeldi. 4 yıl boyunca hem sektörle ilgili deneyimler kazandık hem de kariyerimizle ilgili çok şey öğrendik. Bu süreç zarfında bize yardımcı olan sevgili hocalarımız, ailelerimiz, herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir hüzün var tabii ki. Üzüldüğümüz, yani mezun oluyoruz, arkadaşlarımızdan ayrılacağız. Isparta'yı çok seviyoruz. Ama onun dışında çok güzel yani. Mezun olduğumuz için mutluyuz.
Güzel, çok güzel duygular. Özellikle benim yaşımda olup da mezun olmak daha güzel. Arkadaşlarımla, hocalarımla çok güzel bir dönem zaman geçirdik. Şimdi de mezun oluyoruz.
Bizler de AkademiX TV ailesi olarak mezunlara hayatlarında başarılar diliyoruz.